Baştan başlıyor.
Orası şimdi kaşık değil mi?
Ne? 50 lira.
Allah bereket versin. Bunlar kaça kürekler?
Evet, Mudurnu Panayırı'nda kaşıkçıyı ziyaret ettik. Kaşıkçı Recep Usta dün geldik yoktu. Yeniden mal ayarlamaya gitmiş.
Ben birinci günü geldim, 20 bin tane kaşık getirdim. Yetmediği için tekrardan gittim. Bir 50 bin tane daha kaşık getirdim. Bu sene Mudurnu Panayırı çok hareketli. Herkesi bekliyorum inşallah.
Evet. Ucuzluk yaptık dediniz kaşıkta.
Ucuzluk yaptık, evet. Normalde piyasada tanesi 20 liradan satılıyor. Bizde 3 tanesi 20 lira.
Vay, çok güzel. Herkes alsın ya. Her eve lazım.
Herkes alsın, evet.
Çeşit bol.
Evet. Çeşit bol.
Ekmek tahtasından, oklavasından.
Hava, sofra, bazlama, ağaçların her çeşidi mevcut.
Evet.
Tamam, gelirsek kulağınızı çınlatın.
Ben Kaşıkçı Recep, Mudurnu Panayırı'na kaşık getirdik. Kampanya yaptık. 3 tane 20 liradan satıyoruz. Herkesi bekliyorum inşallah.
Nerede yeriniz?
Yerimiz Askerlik Şubesi'nin dibinde. Panayır'ın kenarında.
Eyvallah.
Luna Park'ın yanında.
Aynen. Kaşıklarımız bol.
Evet.
Bunlar ne?
Bol, oklava, merdane, hava.
Oklava falan. Bunlar adam dövmeye değil, değil mi?
Yok.
Evet.